Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birinci olma serimizin bir başka bölümündeyiz. Ama tabi Brawl Stars'ta başlamadım. Çünkü bugün birinci olacağımız adı ya karakteri çark belirleyecek. Hemen çarkımıza girelim. Tamam. Dur, yanlış yere girdim. Çıkalım şuradan. Okey. 1, 2, 3. Tamam. Arkadaşlar bugün El Primo ile birlikte bir birinci olma serisi çekeceğiz. El Primo ile birinci olmaya çalışacağız. Tabii El Primo ile direkt olabiliriz. Onda bir sakınca yok. Ödül avı gelmiş, iyi. Dediğim gibi kanalıma katılabilirsiniz. Kanalıma katılabilirsiniz. <clears throat> Türk işte yap 13 kişi, siz de katılıp 14 kişi yapabilirsiniz. Sonra işte El Primo ile girelim bir maç. Arkadaşlar abone oldunuz ve like attığınız için çok izleniyorum. Nita'yı şey yaptım. Maxladım. Tamam, her neyse. Bir tane rahatsız etmeyelim. Tamam. Dükkanda Crow var. Almak isteyenler alsın. Tamam. Hadi. Lafı uzatmadan hemen bir başlayalım.
El Primo!
Birinci. Öyle başlayalım. Gözlerim. Şu kalabalıktan bir çıkayım. Sesini azıcık kısayım arkadaşlar. Çok ses geliyor.
Fury! ¡Adiós, mundo cruel!
Birinci elimiz ya birinci maçta 5. olduk. Hemen direkt ikinci maça girelim. Babamın da kanalını görebilirsiniz sağ üstte. Kohan BLR ya Kohan BLR ya da KMTV işte. Oradan babamın kanalına da giriş yapabilirsiniz. 8. olduk. Arkadaşlar diğer videolarımı izlemediyseniz izlemek için sağ tekrar üst yere bakabilirsiniz. Sağ üst köşeye. Oradan Jackie ile B ile ve Bonita falan bir sürü karakterlerle birinci olma şeyi çektim. Bir de Kafa Topu 2'nin tanıtımını çektim. Kafa Topu oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Hemen etrafımı korumam lazım. Leon, Leon, Leon.
Face of Fury!
Şuraya mı girdi acaba? Neredeymiş?
Sin dolor no hay gloria. Adiós, amigos.
Dördüncü oldum. Ve dördüncü oldum. Bu da uzun bir video olacak herhalde arkadaşlar. Dur ama. Bir maça daha girelim.
El Primo!
Bir birinci olma serimiz için like ya bir birinci olma serisi istiyorsanız bir tane daha bir 5000 like gelirse diğer birinci olma serisini çekeceğim.
5000 like. Çok az. Arkadaşlar gidiyorsunuz. Yani böyle değişik kanallara 10.000, 15.000 abone oluyorsunuz. Şu kanala bir tane şey yapmadınız. Like atmadınız.
Primo Punch!
Orada en son bir Rosa vardı. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam diyecektim. Allah kahretsin. Bull oradan yükleri iyi aldı. Yine 5. olduk arkadaşlar. Hiç birinci olamıyoruz. El Primo'yu iyi kullandığımı sanıyordum ama demek ki iyi kullanamıyormuşum.
El Primo!
Orada bir Daryl var. Hemen o Daryl'ı alabilirsem alamam tabii ki. <laughs> Ah yine öldüm ya. Ölme meraklısı gibi ölüp duruyorum ya. -6 yedim arkadaşlar. Bir like atın. Ya like atmayı unuttuysanız ya like atmayı ve abone olmayı unuttuysanız unutmayın.
Primo!
Yani like atıp ve abone olun kanalıma. Daha geçen gün 4 abone olduk. Bir kişi daha abone oldu. Bah. Şu Jesse. Hop. Jesse beni alamaz diye düşünüyorum. Oba. Allah kahretsin ya.
¡Mundo cruel!
Arkadaşlar ne olur bir like atın. Like istiyorum ya. Like butonunu kırın yani. Öyle söyleyelim.
¡Vámonos!
Bu sefer size güvenip yeneceğim. Bu sefer birinci olacağım.
Open match. Neler olmadı ki?
Primo Punch! Adios, amigo.
Basamadım ultiye ya. X5 yedim. Böyle bir şey mi var ya?
Showtime.
Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Video çekiyorum ama video çekiyorum.
The show must go on.
Ne saldırıp duruyorsun? Şurada bir altı üstü video çekiyorum. Dakikaya bakarken saldırıyorlar arkadaşlar.
Face of Fury!
O yüzden internet azıcık kastığı için dakika bakarken saldırmaları azıcık kolay oluyor.
The show must go on. Adios, amigo.
Hay ben küfür etmek de istemiyorum ama ağzımı bozacağım ya. Hadi artık ya.
For pain and for glory!
Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonra hangi karakterle maç yapayım diye. Öbür videoda hangi karakterle birinci olma serisini çekeyim diye yapabilirsiniz.
Face of Fury!
Sen falan gelseydi ya.
Face of Fury!
Ne? Oh. Gel buraya şöyle.
Sin dolor no hay gloria.
İkili El Primo beni alıyor. Ben üçlüyüm, adam ikili. Saçmalık ya. -6 yedim ya.
El Primo!
Azıcık dinleneyim. Faruk. Ha. Kardeşim gelmiş.
Hemen şu kutuyu da açalım. Tamam, bir şey gelmedi.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Smack attack! Playtime is over. Let's go kick some.
Şikinin yükseltmesi gelmiş mi? Gelmemiş. Konuşmak istemiyorum artık ya. Arda arda eksiler yedim.
El Primo is here.
Hastayım öyle.
Punch, punch, punch.
Sesim çıkmıyor. Siz de korona günlerinizde ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
The show must go on.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Ya bir git. Sahibin öldüyse senin de ölmen gerekmiyor mu? Allah aşkına.
Punch, punch, punch.
Bismillah, bismillah. O Crow'u almam lazım benim oradan. Hemen. Allah kahretsin. Bunu kaçmak için mi kullanayım? <laughs> Ne yapayım? Max'i alabilirim.
El Primo. Sin dolor no hay gloria.
Max hızlı arkadaşlar ya. Normal şeyinde de hızlı. Normal ya yürüyüşünde de hızlı. Yetişemiyoruz. Normalde yoksa El Primo en yürüyüşte böyle en hızlı karakterdi. Daha demin ki Crow değil misin sen? Herkes buluşup buluşup duruyor. Sen aldın. Öleceğim öleceğim ya. Tek 3 yüklü ben varım. Gerisi 4'lü 5'li.
Sin dolor no hay gloria.
Birine bir kere vursam yeter ya. Gel buraya Max. Max, Max, Max.
El Primo!
Ah, bir kere vursam ölüyordu adam ya. Durun, ne yapacaksınız arkadaşlar? Yine bakayım. 15 dakika olmuş ya. Bu son maçım artık arkadaşlar yani. Ama yok ya, değil değil. Son maçım değil bu. Birinci olmaya çalışıyorum ya. El Primo azıcık daha güçlü olsaydı, Crow bir de son dakikada atlamasaydı şey var gibi. Siz anladınız orayı. Sazan gibi atlayıverdi. Atlamayacaktı, ne güzel ben onu öldürecektim.
Sin dolor no hay gloria.
Keşke Shelly çıksaydı ya. Bu el birinci olamazsam arkadaşlar bir kişi çağıracağım. Çifte şey yapacağım, maç yapacağım ya.
The show must go on.
15 dakikadan beri
Primo Punch!
bir maç yapamadım ya. Ah, tamam ya, ben kesinlikle çıkacağım. Hemen şuradan bir kişiyi davet edeyim.
For Spain and for glory!
Ben birinci olmak yazdım. Ben birinci olamamak diye bir şey yazdım mı? Yazmadım. Ben birinci olmak diye bir şey yazdım. Hadi ya. Hemen şunu izleyeyim de Faruk. Ha, öldü zaten.
Vamos!
Okuldan arkadaşım Faruk.
I smell a rat.
Çıktı.
I'm so overpowered about this.
Bir dakika.
Haters.
Arkadaşlar bir kaç kere arkadaşımla yazıştım da ondan videoyu durdurdum. İşte ikinci ya okuldan arkadaşım diyeyim.
For pain and for glory!
Tamam arkadaşlar.
Taste of fury!
Arkadaşlar, orayı bip diye anlayın. Çünkü orada kardeşim vardı da. Küfür etti, pardon.
The show must go on.
Kendisi bir biptir. Hemen öldürelim işte ya. Gel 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 gel.
Sin dolor no hay gloria.
Çok kişi geldiler. Gel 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 gel. Arkadaşlar, tamam ya, hadi bir şey maç daha atalım.
¡Vámonos!
Bir dakika. Bu el birinci olamazsak arkadaşlar artık videoyu bitiriyorum. Çünkü bayağı zaman geçti. 20 dakika oldu neredeyse. O yüzden yani ne diyeyim size? Oba. Tamam, onu da aldım. Tanrı. Tamam. Herkese alıyoruz arkadaşlar. Bu like'larınız ve aboneleriniz için.
¡El Primo!
You lose.
Annem video çekiyor. Arkadaşlar pardon, annem odaya girdi de. Evet, şimdi bir tane yüküm var.
El Primo.
Kaç kaç kaç. Tamam. Bu sefer birinci olacağız arkadaşlar. Çünkü yani bizden başka şey seviyeli yok yüksek.
Show
Öldüm. Tamam artık arkadaşlar. Yani siz gördüğünüz gibi birinci olma serimizin bir tane daha birinci olma serimizin sonuna geldik. Hepinizi seviyorum.
Ben sizi
Bay bay.